Şimdi arkadaşlar 31 Mayıs'ta mücbir sebep hali sona eriyor.
Ama işte faydalanan çok esnafımız var. Küçük esnaf daha doğru.
Ya işte, ama burada konteynerların içinde hayat mücadelesi yapan, evine ekmek götüren iş yerleri var.
Tabii.
Bunların iş yerleri teslim edilmeden, bu insanlar kalıcı yerlere geçmeden Kahramanmaraş'ta mücbir sebep halinin uzatılmamasını ben bütün deprem bölgelerine, Adıyaman öyle, Malatya öyle, Hatay öyle, Maraş.
Doğru.
Burada yetki Maliye Bakanı'na verildi, Sayın Mehmet Şimşek'e. Mehmet Şimşek'e buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Bakan, depremden etkilenen 4 şehirde lütfen mücbir sebep halini yıl sonuna kadar uzatınız. Bu çok önemli bir konu. Öte yandan adamın sigorta borcu vardır. Atıyorum 100 bin lira olmuştur. Diyor ki ya işte tapu getir, şunu getir, bankadan teminat getirin. Banka faizleri %70 olmuş. Bu vatandaş bankadan bir teminat mektubu alabilmesi için verebileceği bir tapu yok. Adamın evi yıkılmış, iş yeri yıkılmış. Bu insan bunu nasıl gösterecek? Burada 50 bin lira değil de rakamın en az 500 bin liraya çıkartılmasını öneriyoruz.